Bugün tepside patlıcan yemeği yapacağım. 5-6 tane patlıcanım var. 5 tane patlıcanım var. 3 tane domatesim, bir büyük patatesim, 2 biberim, 2 baş kuru soğanım. Kuru soğanlarım küçük olduğu için 2 baş ettim. 1 baş sarımsak, 100 gram kadar etim. İç yağından da biraz 50 gram kadar iç yağım var. Onu da tepsiye dökeceğim. Ama iç yağı çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Önceden ısıtılmış fırında da eriterek katıyorum ben. Siz de öyle yapın. Çok güzel oluyor. Şimdi patlıcanlarımızı soyalım. Hepsini bir tabakta harmanlayacağım. Alacalı şekilde soyuyorum patlıcanlarımı. Ama lezzeti güzel oluyor fırında. Böyle alacalı şekilde siz de soyun. Böyle yatsı yatsı yapıyorum. Ben hem kolay pişiyor. Tuzlamadım çünkü bu patlıcanlar hani köylü patlıcan olmadığı için biz köylü deriz de seralarda yetiştiği için bunların pek bir acısı da olmuyor zaten. Tuzlu suya da gerek kalmıyor. Domateslerin de kabuklarını soyuyorum. Ben biraz doğalcı olduğum için her şeyi doğal olarak yapmaya çalışıyorum. Kabuklar yemeğin içinde de değişik duruyor. Kendilerini koyuyor domatesler, sadece kabuk kalıyor. Doğal domatesler olsa böyle olmuyor. Hiç kabuk soymazdık biz eskiden yemeklerin kabuğunu. Şimdi domateslerin ne olduğu da belli değil ama üreticiler de bana kızacak ama kusura bakmasınlar. Yani farklı. Taş mı yiyor, domates mi yiyor <laughs> anlamadım gitti. Bizim bahçemizde domateslerimiz çıksın, o zaman gösteririm. İnşallah tatmaya da gelirsiniz.
Karıştırmam için başka bir kaba koyuyorum. Küçük geldi tabağa. Sarımsaklarım. Üzerine bir kaşık da salça gezdireceğim tepsiye dökünce. Kırmızı biber baharatını. Başka pek bir şey de atmıyorum. Karabiber, kimyon falan da katmıyorum. Sadece salça veya az bir kırmızı hafif acı biber katacağım, o kadar. Salça da bir kaşık kadar koydum. Bunu hafiften sulandırıp üzerine dökeceğim. Yağı da fırına sürüyorum. Erimesini bekleyip ondan sonra etini atacağım. Eti de hafiften şöyle şeyini çektim miydi kanlı suyunu üzerine bunları gezdireceğim. Etimizin yağı eridi. Etleri katıyorum. Hafiften böyle sıcağıyla karıştıracağım. Az bir çiçek yağı döküyorum. Tuzumuz. Kırmızı biberim. Ve salçalı suyum. Domateslerim iyi doğal olsa salça hiç katmıyorum. Domatesler doğal olmadığı için salça katıyorum ve güzelce böyle karıştırıp. Eğer patlıcan yemeği yapacaksanız patates filan fırında çok nefis oluyor. Deneyin, farkı görün derim. Bu piştiği zaman iner. Tepsiye şey geldi ama küçücük azıcık kalmış. Küçük patlıcanlar sünger gibi.
Evet, fırına sürüyorum. 200 dereceye ayarladım. 1 saat kadar deneyeceğim, pişer. Yemeğimiz de pişti. Çok güzel olmuş. Yumuşacık. Hamur gibi olmuş, hemen bölünüyor. Çok da lezzetli ve nefis. Su da hiç koymadım. Su sadece salçayı bir çay bardağı kadar koyduydum, oydu. Başka da su koymadım. Tam patlıcan yemekleri fırında çok yakışıyor ve güzel oluyor. Tavsiye ederim denemenize, afiyet olsun.